Uzattın ha.
Ali abi nasıl bu pekmez böyle ya? Anlatsana şu pekmezi bize.
Bir de internete al da.
Bu Gözede Köyü pekmezi, Gözede Köyü bak.
Ama sofra,
Hakiki dut pekmezi mi o?
Yok, orijinal.
sofra karışık.
Bir de YouTube'a atacağım.
Oo şuna bak ya.
Sofra karışık.
En iyi pekmez nasıl anlaşılır Ali abi, anlatsana.
Ye.
İşte böyle kesilmeyeni bak.
Oo şuna bak.
Dadaş reklam sunar.
Bu anzer balından daha kaliteli bak.
Of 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 of.
Bak. 60 santimde hiç kesilmeden akıyor bak. Bak.
Pekmezi neyle yiyeceksin Ali abi?
Ha, süzmeyle.
Süzme açıklar mısın? Süzme nasıl?
Agara şehrinden gelecek. Orijinal süzme olacak.
Bak başkent değil onlar da alır.
Köylerin başkentinden süzme getireceksin. Gözede köyünden pekmez.
Başkent Fedora.
Sizin ağzınızı tutun, elinizi tutun, benimkini serbest bırakın.
Ayda.
İşte kalite burada bak, kalite. Kalite dediğim burada bak.
Bak ya ulan vallahi şuna bak, şuna şuna.
4x4 değil, Gördün değil mi?
Gördüm gördüm.
Aynı sınava ikisi
Biri AYT.
AYT mi adı? AYT mi?
Osman kopya falan verilmiyor. Şatan gelip ben makarayla verebilirim yani.
Yenge valla istesen bakarım. Kimse kopya çekiyor falan kamera mamera yok.
Ucumda da çek yukarı bir görsün. Tamam, doğru.
Ha, onları sadece üniversite hani böyle şeyin denk gelirse onlarda var.
İçeri almadılar.
He?
Arama yaptılar.
Yaptılar. Şey cihazla arıyor.
Kapıda kolonya töküyle, şeker töküyle.
Maske veriyorlar.
Kalem alem içeride veriyorlar.
Veriyorlar.
İçeride mi veriyorlar?
Aha, maske
Okulun bahçesine girene kadar su dağıtıyorlar.
Şeker mi döküyor ya?
Veriyorlar benim kolonya töküyle.
He, tatlı çocuklara iyiymiş ya. Bize tatlı verilir.
Zaten ÖSYM sana kutu veriyor. İçinde iki tane kalem, bir tane kalem tıraş, silgi.
İrfan diyecek kaderini belirleyecek dedi İrfan. O 18 milyar veriyor. Sen de okula gidiyordu da oğlum.
100 lira getirdiler 4 sene içinde. 18 milyar zaten bu kadar 4 senede.
Yıllık 18 milyarmış. Ama bu gitti.
Vay be, neymiş öyle?
Gel sana ya.
Aylık 1,5 işte.
İrfan'la İrfan gönderiyor.